Tekrar merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, e, artık bahar aylarına doğru adım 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 atarken biz de e, Süleyman'ın yetmiş iki e, ismiyle ilgili bir eğitim açacağız Ekim ayında. Bununla ilgili de bir yayın yapalım dedik. E, elbette hocama sorular soracağım. Tabii ki bu soruların e, detaylı kısmı eğitimde veriliyor olacak ama en azından genel bir bilginiz olsun diye, daha iyi anlaşılabilmesi için hani nedir ne değildir diye e, bir canlı yayın yapalım istedik. E, o zaman hocam eğer siz de hazırsanız ben ilk sorumla başlayayım.
Buyur. Hazırım.
E, bu yetmiş iki sayısından bahsediyoruz. İlk önce onunla başlamak istiyorum aslında. Hani yetmiş iki sayısı neden özel bir sayı ve kaynağı tam olarak nedir? Bu arada ben e, arada sesimi kapayacağım. Sanırım dışarıdan çok, yani dışarıda çok fazla ses var. Sizi de etkilememesi açısından e, bilginiz olsun. Evet, buyurun söz sizde.
yetmiş iki isim kavramını aslında birçok yerde izleyebiliyoruz yani. Ama kaynağı nedir dersek, Yud-Hey Vafi olarak bilinen, onu isimleyen ve onu damgalayan en ünlü damgada anlıyoruz orada yetmiş iki olduğunu. Çünkü normalde Yud-Hey Vafi damgasının sayısal değerlerine baktığımızda aslında yirmi altıyı veriyor. Yud-Hey Vafi harflerinin sayısal rakamlara baktığımızda yirmi altıyı verir. Fakat burada daha farklı bir gizem var diyelim veya sır var diyelim veya yaklaşım tarzı, bakış açısı diyelim. Nihayetinde İbrani alfabesindeki tüm harflerin bir adı var. Yani bir İngilizce alfabedeki gibi A B C demiyoruz veya A B C diye isimlendirmiyoruz. Her harfin kendi adı var ve harflerin Yud-Hey Vafi'deki o dört tane harfin adlarını yazdığımız zaman bu adlarını oluşturan harflerden yetmiş iki rakamına ulaşıyoruz. Buna benzer da yani en başta burada yetmiş iki ortaya çıkıyor ve karşımıza çıkıyor. Kökü bu yani. Ve yetmiş ikiyi de topladığımızda zaten küçük gematria dediğimiz şekilde topladığımızda dokuz rakamına ulaşıyoruz. dokuz sefirotu ifade eder ve buna benzer daha farklı yerlerde de yetmiş iki rakamını izleyebiliyoruz.
Ve elbette e, Shlomo'nun, yani Süleyman diye e, tanıdığımız peygamber diyebiliriz, diyebiliriz, kral diyebiliriz, bilgi diyebiliriz ki gerçekten bilgiydi. E, botanik bilgisi de vardı, mühendislik bilgisi de vardı, kaşif bilgeliği de vardı. Daha farklı bilgi, e, bilgeliklere de sahipti. Ve ilk defa gerçekten e, Shlomo zamanında, David'in vefatından sonra Shlomo on iki yaşındayken krallığa geçer, oturur ya babası tarafından oturtulur. Çünkü öncesinde bazı e, karışık olaylar oluyor. Babası ölüm döşeğinden kalkıp David onu ata bindirip kral olduğunu ilan ediyor ve bu esnada on iki yaşındaydı henüz. E, gerçekten Shlomo hayatı boyunca e, her zaman için bir kral olmaktan ziyade bilge olmayı isteyen bir insandı. Ve onun sayesinde çok daha farklı bilgilikler, e, mevcut olan bir bilgiliği daha ayrıntılı bir şekilde öğrenmeye başladı nesiller. Ve bu esnada yapmış olduğu en etkili işlerden bir tanesi yetmiş iki isim dediğimiz onun isim, onun isimlerini, onun isimlerini çağrıştıran ve onun isimlerini, isimlerine atıfta bulunan, karakterlerine atıfta bulunan bazı kodlar diyebiliriz.
Tam olarak bunu soracaktım. Kastımız nedir yani?
Her isim üç harften oluşuyor ve üç harfin kendi içinde açılımı var ve kendi içinde anlamları var. Ama e, bu yetmiş iki tane ismi oluşturan harfler nereden geliyor dersek tamamen rahat, rahat bir şekilde Tora diyebiliriz ya kendi kültürümüze çevrildiği gibi Tevrat diyebiliriz. Şöyle bir e, ifade tarzı var. Şemot diyoruz. Tora'da Şemot bölümünde, yani çıkış kitabında on dördüncü bölümün, bölümünün on dokuzuncu, yirminci ve yirmi birinci pasuk. Biz pasuk diyoruz ama anlayıp, anlaşılabilmesi için ayet diyelim. Tekrar edeyim, Türkçe'de çıkış bölümünün, çıkış kitabının on dördüncü bölümünün on dokuzuncu, yirmi, yirminci ve yirmi birinci ayetinde. Ama çeviriler maalesef Türkçe açısından baktığımızda berbat. Yani çoğu yerde kasıtlı olarak tahrif edilmiş. Özellikle Hristiyan e, çevirilerinde. Ama İb- e, İbrani kaynaklarında Şemot kitabının Yud Dalet on dördüncü bölümü on dokuz ve yirminci yirmi birinci pasuklarında, ayetlerinde Mısır'dan çıkarken yaşanan bazı olaylarla ilgili üç ayet var. Üç pasuk var. Ve çok gariptir ki her pasuk, her ayet yetmiş iki harften oluşuyor. Ardı ardına geliyor. on dokuz, yirmi, yirmi bir ve her cümle yetmiş iki harften oluşuyor. on dokuzuncu cümleyi yetmiş iki yazdığımızda yetmiş iki harf görüyoruz. yirminci cümleyi yazdığımızda yetmiş iki harf var. yirmi birincide de aynen yetmiş iki harf var.
Tesadüf değil yani aslında.
Bu yetmiş iki efendim
Tesadüf değil.
tesadüf değil. Tamamen tesadüf, kesinlikle tesadüf değil ki hiçbir yazmada, kutsi yazmada hiçbir kelime veya harf de tesadüfü değil.
Shlomo'nun bilgeliğinde şunu izleyebiliyoruz. Shlomo'nun bu yetmiş iki damga ve yetmiş iki isim diye oluşturmuş olduğu şeyler bu üç ayetten geliyor. Üç, üç cümleden geliyor. İlk cümleyi yazdığınızda sağdan sola yazıyorsunuz. İkinci pasuku soldan sağa yazıyorsunuz ve yine üçüncü pasuğu yine sağdan sola yazıp denk gelen ilk harfleri, her satırda denk gelen ilk harfleri yan yana koyduğunuzda Shlomo'nun oluşturmuş olduğu yetmiş iki kodu tek tek oluşturabiliyoruz. Daha doğrusu kendisi oluşturmuş ve kaynağı da burası. Bunu özellikle belirtmek istedim çünkü bu konunun hiçbir şekilde ne İslam kültürüyle uzaktan yakından ilgisi var, ne Hristiyanlık kültürüyle uzaktan yakından ilgisi var. Tamamen İbrani harflerinin oluşturmuş olduğu kombinasyonlarla ve farklı bakış açılarıyla, farklı yaklaşım tarzlarıyla oluşturulmuş ifadeler bunlar. Çünkü bunu özellikle ifade ettim, bazı yerde karşımıza çıkıyor, bunu esmalarla falan <laughs> bağdaştırmaya çalışıyorlar. Trajikomik bir şey maalesef. Yani cehaletten gelen bir şey, belki de pazarlama yöntemi diyelim. Ama Shlomo'nun oluşturmuş olduğu bu kodlar esma kültürünün oluşmasından ta iki bin beş yüz yıl önce, daha da fazla, neredeyse üç bin yıl önce zaten oluşturulmuştu. Bunun ne esmalarla ilgisi var ne de daha farklı kültürlerle ilgisi var. Tam tersine her bir harfin hikayesi olan İbrani alfabesiyle yakından ilişkili ve İbrani alfabesiyle yazılmış kutsi metinlerde yan yana gelen veya ardı ardına gelen çok özel bir durumu anlatan, hem içsel hem fiziksel diyelim, çok özel bir durumu anlatan ifadelerin ifadelerde kodlanmış bazı anlatımlarla direkt ilgisi var. Ve e, bu kodlar bu şekilde oluşturuluyor. Ee, orada da özellikle her satırda özellikle bir e, vurgu var. Yani ilk satırda mesela bulut vurgusu var. İkinci satırda ateş vurgusu var. Üçüncü cümlede rüzgar vurgusu var. Bu üç farklı gücün yan yana gelip insanın ne halden geçtiğini veya ne halden nasıl geçebileceğini ifade eden bir e, yazı var orada.
Evet.
Aynı zamanda Yutey Vafe ile de çok yakından ilişkili olduğunu ifade ettim. Yani oradaki harflerin isimlerini topladığımızda yetmiş iki yapıyor. Diğer taraftan sefirotlar da, sefirotlarla da çok yakından ilişkili. Yani ayırmak mümkün değil. Eğer gerçekten bunu,
Sorunu açıklamış oldunuz.
yani bu konuyu anlamak isteyen varsa gerçekten bu konuyu sefirotlardan bağımsız düşünmek mümkün değil. Çünkü hep deriz yani bu işin bir sonu yoktur. Yani bu konunun bir sonu yoktur veya bu konu İbrani yazmalarıyla ilgilendiğimiz her konunun herhangi bir sonu yoktur. Farklı farklı açılardan baktığınızda inanılmaz resimler ortaya çıkıyor. Çünkü konuşabileceğimiz on sefirot ağacında bulunan yedi sefiranın sağ sütununda bulunan ilk sefira Heset sefirasıdır. Lütuf demektir ve Heset kavramının sayısal toplamına baktığımızda, Het, Sameh, Dalet'in sayısal toplamına baktığımızda yine yetmiş iki rakamına ulaşıyoruz. Bu da rastgele değil. Heset orada lütfu simgeliyor ve onun karşısında bulunan Gevura sefirasına baktığımızda Gimel, Bet, Vav, Reş, Hey, Hey harfleriyle yazılır. Özellikle kodluyorum ki isteyen teyidini yapabilsin. Gevura sefirasının ise sayısal değeri iki yüz on altıya denk gelir. Bu da yetmiş ikinin tam üç katıdır. Tam üç katıdır. Karşılıklı iki sefiradır bu. Ve onların altında bulunan Tiferet sefirasına baktığımızda onun da sayısal değeri çok garip bir şekilde Gevura'nın sahip olmuş olduğu sayısal değerin tam beş katıdır. Yani burada yetmiş iki isim kodlanırken, yetmiş iki isimle ilgili e, anlatımlarda bulunurken bunların aslında tamamen insanın içsel halleriyle sefiralara nasıl denk geldi ve bunların kendi aralarındaki ilişki, işleyiş ve gelişimi nasıl anlattığıyla yakından ilgili. Yani bir taraftan evet insan ruhunu da anlat, anlattığını iddia edebiliriz çok rahat bir şekilde. Diğer taraftan insan ruhunun ve insanın tabiatta nasıl gelişmesi gerektiğine dair de işaretlerde bulunduğunu rahatlıkla iddia edebiliriz.
Hocam, ruh seviyeleri, yaşam seviyeleri ve az önce biraz değinmiştiniz, elementlerle de bağlantıları var. Birazcık daha açabilir misiniz bunları bizim için?
Açabiliriz. Mesela Yutey Vafe'nin yetmiş iki ile olan bağlantısını açıkladık ve yine Yutey Vafe'nin on sefirotla bağlantısını da rahatlıkla inceleyebiliriz. on sefirot'u, on sefirot diyagramına baktığımızda Heset, pardon, e, Gevura, onun e, önceki şöyle ifade edeyim. on sefirot'ta o ilk sefira, Keter sefirası Yud'un ucudur diye ifade edilir. Yud harfinin ucu olarak ifade edilir. Onun altındaki e, Bina sefirası Yutey Vafe'deki bulunan damganın yuduna denk gelir. Onun karşısındaki sefira Hey harfine denk gelir. Alttaki altı sefira Vaf harfine denk gelir ve son sefira olan Malkut ise Hey harfine denk gelir. Yani Yutey Vafe'yi yazdığımız zaman yine on sefirot da karşımızda duruyor. Yani yetmiş iki tane ismin kombinasyonları aslında on sefirotu baştan sona anlatan bir ifade tarzı, bir anlatım tarzı. O yüzden rahatlıkla ifade edebilir, edebildiğimiz şey şu, şu şeylerden bir tanesi şu: insan ruhunu anlattığı gibi insanın tabiatta nasıl ilerlemesi gerektiğini anlatım tarzıyla alakalı bir anlatım tarzı yani.
Teşekkür ederim.
Çünkü yani diyagramları gösteremediğim için belki biraz anlatım havada kalmış olabilir ama buradaki ilişkiyi anlayabilmek için arkadaşlar on sefirot'u açıp orada izleyebilirler. En baştaki e, sefir olan Keter, altı yüz yirmiye denk gelen sayısal değeri altı yüz yirmiye denk gelen Keter, Keter Yud'un ucu olarak Kutsoşel Yud diye ifade edilir. Onun altında bulunan sefira Yud harfine denk gelir. Karşısındaki sefira Hey harfine denk gelir. Alttaki altı sefira e, Vav harfine denk gelir ve Malkut yine Hey harfine denk gelir. Yani yetmiş iki ismi aynı zamanda bir ruhun gelişim aşamasının en üst seviyesi ve nasıl tamamlanması gerektiğini ifade eden bir anlatım tarzı. Bunlar harflerle ifade edilmiş. Her isim üç harften oluşuyor ve bu üç harfte, üç harfin de kendi içinde açılımı var. O her harf bir kelimenin baş harfi, bir kavramın baş harfi ve onları yan yana yazdığınızda gerçekten alttan yukarıya gelişimin veya yukarıdan aşağı oluşumun nasıl açıklandığı ve ne, veya nasıl oluştuğunu anlatan bir şairane bir e, kod dili diye ifade edebilirim. Çünkü gerçekten kendi içinde de şiirsel bir ifadesi var.
Peki kendi ruhsal seviyemizi de anlayabilir miyiz bunları öğrendiğimizde?
Elbette. Yani ama burada şuna çok dikkat edilmesi gerekir. Yani özellikle zaten bu yani İbrani kültüründe de özellikle bu şey çok konuşulur. Hani daha önce sembollerle ilgili yapmış olduğumuz şeyde de konuşmuştum. Yani Magen David neye yardımcı olur? Bazı insanlar boynuna asıyor, bu bileklik yapıyor vesaire vesaire. Bazıları der ki kesinlikle bir işe yaramaz. Bazıları der ki bilgeler diyelim yani. Bazıları der ki işe yarar. Buradaki kişinin yaklaşım tarzıyla yüzde yüz doğru orantılı. Çünkü yani bunu boynunuza taktığınız zaman kokain satarken başarılı olacağınız anlamına gelmiyor.
Evet.
Kişinin kendi içinde, kendi içinde de bazı değişimleri, değişiklikleri ve bazı kararları alması gerektiği, e, alması şartı vardır. Ve bu gerekliliği yerine getirdikten sonra onun ne anlama geldiğini anlamaya başlar ve onun ne anlama geldiğini anlamaya başladıktan sonra kendi içinde neresine, hangi özelliğini denk geldiğini anlamaya başlar. Bu her konu içinde geçerlidir. yetmiş iki isim içinde geçerlidir. kırk dört mühür içinde geçerlidir. Özetle kişi bilmeden neye faydalı olduğunu anlaması mümkün değil. Yani hiçbir şekilde herhangi, herhangi bir bilgiye sahip olmadan bunu boynunuza asmak veya herhangi bir yerde kullanmanın bir faydası olmayacaktır. Çünkü değişim insanda başlar. İnsanda başlayan bu değişimin neticesinde oradaki üç tane harfin ne anlama geldiğini anlamaya ve onu hissetmeye başlayabilir.
Teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler, çok değerli bir eğitim. Ee, bir de şeyi sormak istiyorum. Eğitimin içinde astrolojiye dair de bilgiler var mı?
Aslında astrolojiye dair bilgiler ta Avram'ın yazmış olduğu Sefer Yesira'dan beri var. Çünkü Yutey Vafe'ye baktığımızda yine bunu farklı bir şekilde çizdiğimizde bu Yutey Vafe'deki e, harflerin dünyalara nasıl denk geldiği, o dünyaların insan gelişimindeki, ruhi gelişimindeki veya kutsi gelişimindeki hangi aşamalara denk geldi ve bunların hangi elementlere denk geldiğini de izleyebiliyoruz.
Var.
Yani başta ifade etmiş olduğum gibi yetmiş iki rakamını kuru bir şekilde aldığınız zaman sadece bir rakamdır. Fakat bunu farklı farklı açılardan, farklı farklı yönlerden incelediğinizde bunun içerisinde dünyalar da var. Bunun içerisinde kişinin gelişim aşamasında, kutsi gelişim aşamasında geçirmiş olduğu aşamalar da var. Ve bu aşamalarda yine e, ruhunun hangi aşamalara denk geldiği de var ve bu esnada yine hangi elemente denk geldiği de var. Bu gerçekten e, başta nasıl öğrendiğiniz, nasıl e, deneyimlediğiniz ve hangi açılardan baktığınızla ilgili.
Aslında
Elbette denk geliyor yani.
aslında astrolojiyi bilen arkadaşları da e, derinleştirecek bir eğitimden bahsediyoruz.
Evet.
E, peki şey, İbranice bilmeyenler e, katılabilir mi hocam? Yani anlayabilirler.
İbranice bilmeyenler de katılabilir ama en azından harfleri öncesinden öğrenmeleri şart. En azından harfleri tanımaları şart. Çünkü orada harfler var. Tamamen harfler var. Mesela yani ilk koda baktığınızda vav, hey, vav diyor. Hani bunu söyleyebilmesi lazım.
Evet.
Özellikle yani e, İbranice eğitim derslerinde de ifade etmiştim. Yani ilk başta elbette öğrenin için yani telaffuz çok da önemli değil fakat kutsi bir metini okurken telaffuz son derece önemlidir. Nasıl seslendirdiğiniz önemlidir. Çünkü sesin de doğada yaratmış olduğu bir güç var ve bu güç harften çıkıyor. Hani bir örnek vermiştim. Yani neden şin harfini bazen S diye okuyoruz, bazen Ş diye okuyoruz. Çünkü şin harfini gerçekten baktığınızda bir kabı gösterir. Üç çizgisi olan bir kap gibidir. Sağdan kullandığın zaman bu kabı, yani Heset tarafından kullandığın zaman bu, bu, bu kabı Ş diye çıkartırsın o kavramın ismini, fakat soldan kullandığında S diye çıkartırsın. En basit örnek yani şefa, örneğin bolluk demektir. Şin harfiyle yazılır. Şefa dersin bolluk, ama soldan okuduğunda sina diye bir kavram vardır. Bu da nefrettir. Yani harfi nasıl telaffuz etmesi gerektiği de aslında önemli. O yüzden ama en azından harfleri bilmesi gerekli yani.
Zaten bununla ilgili bir ön paylaşım da yapıyorsunuz derslerde.
Elbette, elbette.
Ee, Bir de dam, damgalardan bahsediyoruz hep hocam. Damgaları da birazcık anlatabilir misiniz?
Damgaları açıklamadan önce gerçekten şuna biraz daha vurgu yapmak istiyorum. Çünkü ne kadar okur, okursanız okuyun, her okuduğunuzda farklı bir şey alıyorsunuz, bir tad alıyorsunuz. Yani üç tane ardı ardına gelen ayetteki o harfleri yan yana yazdığınız zaman ve onları alt alta getirdiğiniz zaman gerçekten sonu olmayan bir dünya çıkıyor karşınıza. Son olmayan bir e, macera çıkıyor. Bir serüven çıkıyor. Ve e, bunlarla ilgilendiğiniz, ilgilendikçe, bunlarla ne kadar ilgilenirseniz ilgilenin, yani her açıdan ve her adımda farklı bir tat bırakıyor insanda. Farklı bir izlenim bırakıyor. Çünkü yapan kişi belli, kaynağı belli ve asla ve asla tek bir harf bile boşuna yazılmadığı gibi ve asla ve asla da Shlomo da kesinlikle boşa bir iş yapmamıştı. Boş yere, yani herhangi bir şekilde insanlığa faydası olmayan bir şey yapmamıştı. Bazı kaynakları yakılmış, onu o zamanki Sanhedrin dediğimiz meclis, meclisin önerisiyle yakıyor. Daha doğrusu uyarmasıyla yakıyor. Çünkü gerçekten bazı, yazmış olduğu bazı şeylerde her hastalığın nasıl geçilebileceğine dair çok basit şeyleri var, ifadeleri var. Fakat o zamanki e, diğer yetkili kişiler diyelim, bilge kişiler şu gerekçeyle yakmasını emretmiş. Çünkü eğer bu kadar bariz açıklarsan insanlar dua etmeyi unutur demiş. O da haklısınız deyip yakmış yani. İnsanın mutlaka ve mutlaka her çalışmasında, yani her bu e, buna benzer uğraşında mutlaka onunla bir iletişim kurması gerektiğini hissedebilmesi için bazı kaynaklar yapmışlar. Ve ardından bakıyoruz, Shlomo'nun yapmış olduğu, yine kendisini yapmış olduğu damgalar var. Bu damgalara baktığınızda gerçekten ilk, ilk kitapta baktığınızda kırk dört dam, kırk dört olarak, yani kırk dört tane e, düzenlemiş olduğu damgalar var. Gerçekten bunları ilk etapta baktığınızda çok anlamlı gelmiyor. Yani hani garip şekiller ama hepsi bir halka, halka içinde, halkanın dış cephesinde yine bunlarla ilgili bazı isimler, bazı kavramlar söz konusu ve yine her damganın kendi açıklaması var. Ve baktığınızda gerçekten daha önce duymadığınız isimler, görmediğiniz şekiller birbiri içerisine girmiş bir şey anlatıyor. Ve yine bunu anlayabilmek için gerçekten on Sefirot'a baktığınız zaman on Sefirot'taki ışığın veya oradaki gelişimi oluşturan, oluşumu oluşturan ışığın nasıl aşağıya süzülürken nerelere denk geldi, nerelere çarptığını çok tuhaf bir şekilde, tırnak içinde söylüyorum, tuhaf bir şekilde anlatmış. Ve bunlardan damgalar oluşturmuş kırk dört tane. İş yine e, bütünsel bir anlatıma denk geliyor. Bütünsel bir anlatımla karşılaşıyoruz. Bunun içerisinde yine yetmiş iki isim var. İnsanların melek diye kavramlaştırdığı bazı kavramlar var, tanımlar var. Ve yine bunlar, bu kırk dört tane damga yine yetmiş iki isimle doğrudan ilişkili. Çünkü her damganın aynı, aynı zamanda kendi içinde denk geldiği yetmiş iki isme ait bir e, ifadeye denk geliyor.
kırk dört mühürle ilgili de kırk dört mühürle ilgili de hem ayrı bir yayın hem de ayrı bir eğitimimizde olacak bu arada arkadaşlar.
Birbiriyle ilişkili şeyler yani.
Ee, varsa sorularınızı da alabiliriz.
Burada şunu belirtmekte fayda var. Yani Shlomo yetmiş iki olarak ayırmış. Kendi bu yetmiş iki isim çalışmasını kırk dört damgayı ayrı olarak düzenlemiş haliyle ayrı ayrı incelenmesi gerektiğine dair bir işarettir yani.
Zaten şey yani e, öğrendikçe açılan bilgiler hepsi. Öğrendikçe bitmiyor.
Kesinlikle bitmiyor. Kesinlikle bitmiyor bir şey yani. Hani coğrafyayı öğrenebilirsiniz. Coğrafya belli bir yerde biter. Ne bileyim tarihte belli bir yerde biter. Fakat bu konular gerçekten bitmiyor.
Bitmemesi güzel zaten. Hani yani ömrümüzün sonuna kadar bizi geliştiren e, ve dinç tutan,
Öldükten sonra da geliştiriyor. Öldükten sonra da geliştiriyor yani.
öldükten sonra da geliştiren, aynen öyle. Sürekli e, aslında düşünmemizi sağlayan, e, tefekkür etmemizi sağlayan ve farklı bakış açıları geliştirmemizi de sağlayan e, bilgiler ve eğitimler.
Bazı yerlerde şöyle bir ifade var. Yani bazı ravların diyelim, bazı bilgilerin kullanmış olduğu ifade ki çok eski yıllardan beri kullan ki Shlomo'nun ifadelerini çok sık karşılaşıyoruz. Gerçekten insan doğasını, insan psikolojisini anlatan yegane ifadeler bunlar. Nasıl yaratıldığı, nasıl bir doğaya sahip olduğu, hangi e, durumlar karşısında ne tepki verdiği ve vere, vereceği cevabın olumlu ve olumsuz olması durumunda neler olacağı ve bunu kendisini nasıl değiştireceğine dair yüzlerce binlerce anlatım var ve gerçekten en başta anlatmış oldukları şey insanın doğası, ardından bu insan doğasının görmüş olduğu gerçeklik karşısında nasıl son noktaya ulaşabileceğini anlatıyor. Ve tesadüf de değil yani tesadüf de değil bazı ünlü psikologların da yani İbrani yazmalarından beslenmesi hiç rastgele değildir.
Yani dolu dolu bir
Yani örnek vermek gerekirse Freud'un id, ego, süperego yani e, nefeş, ruah, neşama, ruhun üç aşamasından bahsediyor.
Evet.
Yani e, o zaman oldukça dolu dolu bir eğitim aslında.
Öyle.
E, e, Shlomo'dan da bahsedeceksiniz eğitimde. yetmiş iki isimden.
Elbette yani onun onun da hayatından bahsetmek de faydalı olur. Gerçekten nasıl bir iklimde ortaya çıktı, nasıl bir zaman diliminde ortaya çıktı, kardeşleriyle olan iliş, e, ilişkisi, e, mücadelesi diyeceğim ama o asla mücadele etmiyor. Diğer birkaç kardeşi bir mücadeleye giriyor. David'in yani babası ya Davud'un konuya nasıl müdahil olduğu ve hangi kutsi nedenlerden dolayı, hangi ihtiyaçtan dolayı direkt konuya müdahale edip ölüm döşeğinde kalkıp oğlunu on iki yaşında atın üstüne çıkarıp onu kral ilan etmesi ki çok nadir bir durumdur. Bir kral ölmeden başka bir kralın ilan edilmesi. Bunlar da önemli elbette. Yani önemli, insana daha farklı bir genişlik veriyor.
Zaten kişiyi tanımak e, bence en önemli şeylerden biri ilk etapta. Ondan sonra yavaş yavaş üstüne ekleye ekleye yetmiş iki isim, işte e, sefirotlarla ilgili tüm bilgiler, ruhun seviyeleri derken e, gerçekten bitmeyen bir şey.
Yani örneğin, örneğin
Ben hatırlıyorum, yani eğitimi hazırladığınız süreci de hatırlıyorum da gerçekten hani bir e, yazmakla aynı şey.
yani örneğin neden Shlomo kendi krallığında babasından sonra çok ilginç bir şekilde, yani kendi içsel dünyası var, yazmış oldukları şey ayrı, fakat dışarıdan da baktığımızda, fiziksel dünyasına da baktığımızda çok yoğun bir dış diplomasi oluşturmuştur. Dünyanın birçok ülkesine elçi göndermiştir, kralları kabul etmiştir, kraliçeleri kabul etmiştir. Çok ünlü hikaye vardır. Saba kral, e, Saba e, lideri diyelim, Etopya'ya denk geliyor. Çünkü dünyamızda galiba oraya denk geliyordu. Yani diplomasisine baktığımızda da çok yoğun bir diplomasi hayatı geçirmiş dış ilişkilerinde kralın. Sonuçta bir bilge bir adam, kral bir adam, peygamber doğru ama aynı zamanda bir ulusun kralı. En yetkili kişisi. Yine kendi döneminde meclisi de var fakat Shlomo'nun bu dış ilişkiler veya diplomasi yoğunluğuna baktığımızdaki en büyük niyeti ve hedefi aslında insanlara ve diğer toplumlara Avram'ın yaptığı gibi, atası Avram'ın yaptığı gibi bunları anlatmaktı yani. Ve bunu yaparken en etkili kişileri, en etkili kişileri hedefliyor çünkü sonuçta bir ülkenin kraliçesine bunu anlatabildiğiniz zaman, Saba kraliçesi gibi bunu, bunu anlatabildiğiniz zaman o daha farklı, da, yani çok daha büyük kitleleri anlatabilecekti.
Bilgeliğini, bilgeliği yaymak.
Yani Shlomo'nun kendi davranış şekillerine baktığınızda çok yoğun bir şekilde hem halkına bunu anlatmaya gayret ediyor hem de dışarıdaki uluslara bunu anlatmayı bir nevi kendisine misyon edinmiş yani.
Daha büyük kitlelere ulaşabilmek için elbette ki doğru bir yaklaşım olmuş diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Var mı arkadaşlar sorularınız?
Teşekkür ederiz hocam bu arada.
Rica ederim.
Bilginize, gönlünüze sağlık. Varsa sorularınızı alın.
Sensin.
E, hepinizi eğitime bekliyoruz. Canlı yayını kaydediyor olacağım. E, hem Instagram'da olacak hem de YouTube'a ekliyor olacağız arkadaşlar. YouTube kanallarımıza. Soru yoksa o zaman
Bizden bu kadar diyelim şimdilik.
bugünlük bu kadar. Ee, yeni bir yayında yine görüşmek üzere. Haftaya yeni bir yayınımız olacaktır herhangi bir aksilik olmadığı sürece. Ee, Salı akşamı yine yeni bir yayınımız olacak. Onun da duyurusunu yapıyor olacağız. Ee, katılımcılara da çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ederim. Emeğinize